Türkiye'de sabır çiçeği olarak bilinen agave bitkisi Mersin'de deniz kenarında elli yıl sonra yirmi beş günde dört metreyi aştı, bölge sakinleri şaştı kaldı. Sabır çiçeğinin bazı türlerinin elli ile yüz yıl arasında bir kez çiçek açtığı öğrenildi. Mersin'in turizm bölgelerinden Silifke ilçesine bağlı Akkum Mahallesi'nde deniz kenarında kendiliğinden yetişen ve Türkiye'de sabır çiçeği olarak bilinen agave bitkisi uzun yıllar sonra yirmi beş günde dört metreyi aştı. Denizin üç metre üzerinde kayalık bölgede bir anda boy atarak dört buçuk metreye ulaşan çiçeği görenlerse şaşırdı. Ana vatanı Orta ile Güney Amerika olan agave bitkisi Türkiye'de bazı bölgelerde de kendiliğinden çıkıyor. Türkiye'deki türün Agave Americana olduğu ancak elli ila yüz yıl arasında sadece bir kez çiçek açtığı için sabır veya yüz yıl çiçeği denildiği öğrenildi. Meksika'nın Tequila kentinde yetişen ve Mavi Agave ismi verilen sabır çiçeği türünün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer aldığı belirtildi. Sabır çiçeğinin dayanıklı ve çok az bakım gerektirdiği kurak koşullara adapte olduğu için diğer bitkilere göre yaklaşık on kat daha fazla su tuttuğu kaydedildi.
İlk defa bunun açtığını gördüm ben. İlk defa. Yani sadece çiçek kısmı vardı, aşağısı vardı. Bu yıl yirmi beş günde, yirmi altı günde bu hale geldi. on beş yirmi santimdi, şu anda dört buçuk metreye falan geçti. Geçik yani şu anda. yirmi beş günde bu hale geldi. Sabır çiçeği olduğunu öğrendik. Yani yüz yılda bir açtığı için sabır çiçeği olduğunu biliyoruz.
Çocukluktan beri burada yaşıyorum. altmış yaşındayım. Daha ilk defa gördüm bu çiçeğin açtığını. Hiç önceleri görmedim. Gördüm ben çocukken ne vardı? Ufak böyle işte dalları vardı. Ortada göbeği hiç yoktu. Bura balığa geliyoruz biz on beş gündür. Bu ilk defa gördük büyümüş yani bu çiçek. Daha hiç görmedim ben böyle büyüdüğünü.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
İlk gördüğünüzde ne zannettiniz?
Ben de plastik bir şey zannettim. Bunu çekim yapmak için zannettim. Vallahi şaşkına döndüm, hala inanamıyorum. Yani ben otuz otuz beş senedir burada biliyorum bunu da bu şekilde çıktığını görmedim. Hiç böyle uza, yukarıya uzadığını. Şimdi görünce şaşkına döndüm.
Merak etmişler, taşta bulmuşlar.